Merhaba arkadaşlar. Yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz O ne yaşıyor? Sen ne yapacaksın? Sonunuz ne olacak? Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk kartımızı çekiyoruz. O ne yaşıyor? Evet, peki ya sen ne yapacaksın? Ve sonunuz ne olacak? Ay, şöyle yapalım hemen. Diyerek başlayalım arkadaşlar. O ne yaşıyor? İlk kartımızı açıyoruz. O ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki aldatmalara devam. Hayattan hiçbir şekilde tat alamıyor. Çoklu ilişkilere devam ediyor. Bulunduğu alandaki herkesi aldatıyor. Aldatmaya devam ediyor. Kimle birlikteyse o e, şahıs, kimi baştan çıkartsam peşinde tamamıyla yapay bir hayat yaşıyor. Gönül olarak bir kişiye bağlanmış, kuvvetle muhtemel o bağlandığı kişi sizsiniz ve sizi kalbinden söküp atamıyor ve aynı zamanda her türlü engeli nasıl yaşatırım kafasıyla puftan hayat yaşamaya devam ediyor. Yani aklında siz, yanında başkaları, aklında ben ona nasıl e, engeller çıkartırım derken bir ona zıplıyor, bir buna zıplıyor, bir ona zıplıyor. Herkes üçlü ilişki değil, çoklu ilişkiye dönmüş durumda. Peki ya siz ne yapacaksınız? Size iyi tavsiye veren kişileri ihmal edeceksiniz ya da tavsiyeleri ihmal edeceksiniz. Bir kulağınızdan girip diğerinden çıkıp gidecek. Ancak burası önemli. Arkadaşlar dikkatli dinleyin. Kendi içinizde ne besliyorsanız o iç dünyanızı net olarak ortaya çıkartacaksınız. Örneğin şifacısınız ama gizli tutuyordunuz. Bu olabilir. Ya da ne bileyim büyücüsünüzdür. Büyücülüğünüzü gizli tutuyorsunuzdur. Bunu ortaya çıkartabilirsiniz. Burasını net siz biliyorsunuz. Çünkü çok yönlü. İç dünyanız sizinle alakalı ve bir tek siz bilirsiniz. İçinizdeki kötülü-, kötülükleri de kusabilirsiniz. Her şeyi kenara bırakıp iyilik meleği de olabilirsiniz. Hadi hayırlısı diyelim. Karanlık tarafı seçmeyin arkadaşlar. Beni karşınızda bulabilir ve bu durum hiç hoşunuza gitmeyebilir. Sonuç olarak vallahi bu ilişkide kadın tarafının ne yapacağı çok belirsiz. Her an ne yapacağı bilinmez olduğu için sonunuz da şimdilik belirsizdir. Her şey kadın tarafının keyfine kalmış diyebilirim arkadaşlar. Oldukça kadın belirsiz. Gerçi aşk kadın ama neyse. Üzerinize uyduğu şekilde alın arkadaşlar. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz.